Ben babanın son ana kadar seni düşündüğüne eminim.
Öyle olsa beni bırakıp gitmezdi.
Tamam. Tamam. Tamam, merak etme, biz bütün ayrıntısına kadar bulacağız.
Ne işe yarayacak ki? Babamı geri getirmeyecek.
Evet. Maalesef. Ne yaparsak yapalım geri gelmeyecek.
Ne yapacağım peki ben? Nasıl başa çıkacağım bununla?
Dayanmaya çalışmayacaksın. Ona kalbinde bir yer ayıracaksın. Ve orada yaşamaya devam edecek. Biliyorum. Bir daha hiç mutlu olamayacakmışsın gibi geliyor. Acın hiçbir zaman dinmeyecekmiş gibi hissediyorsun. Ama inan bana geçiyor. Ben ölümden döndüm biliyorsun. Ben gördüm o karanlığı. Ama işte hayat bir anda karşına bir parıltı çıkartıyor. Yıldız kayması gibi. Sen o an anlıyorsun. O an işte gözünün önüne geliyor. Ailen, kardeşlerin, senin ne kadar değerli oldun. Benim karanlığım bitti, seninki de bitecek. İnan bana. Bak senin başına ne gelirse gelsin. Sen ne yaşarsan yaşa, ben senin her zaman yanında olacağım. Söz veriyorum sana.